Geldiniz. Ben Edoş. Her zamanki gibi neredeyiz? Tabii ki de Aviatör'deyiz. üç bin dört yüz doksan beş T L küsuratlı bir kasamız var. En son şu anda analizlere bakıyoruz biliyorsunuz. Genellikle gece ikiden sonraları tercih ediyoruz ama bir buçuk yani birden sonraki tabloları da açıkçası inceliyoruz. Neden inceliyoruz? Ee, aralardaki sinyal dakikaları tutabiliyor bazı durumlarda. Bilginiz olsun, onu da bilgisini vermiş olayım. Bu arada biliyorsunuz güvendiğimiz yerler aşağıda yorumlarda sabitli. Hop şuradan alalım. Yorumlarda sabitli, ekstra olarak Telegram ve Discord kanalımıza herkesi bekliyoruz dostlar. Hadi bakalım, aralığı uzun, uzun tuttun. Bana bir tane beş x verirsen efsane, çok güzel gidiyorsun. Bak aralığı uzun tuttu. En son pembeden sonra şu anda pembemizi alırsak alırız. Bir tanesini her zamanki gibi garantici aldık. Çok güzelsin ve onu garantiledik. Çok güzel yerde bozduk. sekiz bin beş yüz seksen dokuz nokta kırk beş T L oldu. Güzel, dakika aralığı olarak şu anda otuz birinci dakikada girdi. Tekliden devam etti. En son zaten yirmi altı olarak devam etti. Şimdi arada biliyorsunuz ki altı x olduğu için, yani beş x'in üzerinde yüksek morlar olduğu için şu anda teke çevirdi. Çiftli ve tekli muhabbetler, çiftli ve tekli dakika muhabbetleri her zaman bunlarla alakalı biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yani çiftli attıysa arada beş x'in üzerinde, eğer çiftli dakikadan devam eden bir beş x'in üzerinde yüksek mor varsa sonrakini genellikle tekli atıyor. Bunu zaten tablo içerisinde deneyerek, e, ve deneyerek gözlemleyebiliyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Bunun üzerine iki dakika aralıklarını kovalayacağız. otuz birin ardından otuz üç veya otuz dört olarak bir bakacağız. Ee, o da dakikaya bağlı olarak değişecek. Şu anda otuz ikinin içerisinde ve aralık olarak da kısa tutmuş olması gerekiyor. Yani şu anda on bir x'ten sonra maksimum beş aralık vermiş olması gerekiyor bize ve dakikanın da çıkmamış olması lazım. Yani otuz üçüncü dakikanın çıkmamış olması gerekiyor. Aralarda tabii ki de failleri olabilir. Ee, o konuda hiçbir sıkıntı yok. Umarım bunu çiftli yapmazsın, yüksek morda bırakırsın. Çünkü şu anda gidiyorsun, ağzını burnunu dağıtma. Oh, çok uzak. Vallahi billahi korktum. Bak bunu da çiftine attı. otuz ikinci dakikada yedi x olarak attı. Normalde, e, gene o zaman şöyle söyleyebiliriz. otuz üç yani tekliden, e, bir pembeye devam edecek diye garanti verebiliriz. Çünkü evet otuz iki otuz attığına göre tekliden, e, yani yüzde ellinin üzerinde tekli olarak tahmin ediyorum açıkçası. Çünkü normalde eğer tekliden atmamış olsaydı şu yedi x'i büyük ihtimalle gene tekliden verirdi. beş x'in üzeri olarak hesap ettiğimiz zaman çok güzel gidiyorsun üzerine. Of be. Gene beş x'i garantiledik. Abi normalde otuz ikiden çıkmadı. Yapma bunu. Çok güzel gidiyorsun. yirmi bir bin olduk. Güzel bak, on x'i burada da aldık ama dakika olarak çok emin değilim. Normalde benim burada gördüğüm dakika otuz üçüncü dakika olarak gözüküyor. Ya otuz ikinin sonlarında yakalar ya da otuz üçün, e, tam tamı tamına yakalamış olması gerekiyor. Bakıyoruz. Wow, çok güzel. otuz üçte girdi.
Ya arkadaş ya bu kadar. Aa, bir x geldi gene. Bak tam otuz üçte oturdu. Ne dedik? Ee, tekliden devam edeceğini zaten söylemiştik. Bunu da aslında canlı canlı, yani şu anda oynarken göstermek her zaman e, biliyorsunuz sizin de bazı algoritmalara, algoritmaları anlayabilmeniz için her zaman önemli bir kaide. Yani bu çiftli ve tekli dakikalar e, tamamıyla analiz olarak bu şekilde yapıyorum ben açıkçası. Tabloya bak, tabloya bakış açısı olarak baktığımız zaman. Şimdi e, zaten aralığı uzattığı için şu anda gelecek gel, gelen ilk pembeden sonraki iki dakikayı kovalamak her zaman çok iyidir. Bakın ben size tekrar bir dipnot vereceğim. Bir tane pembe altmış atıyorum on dakika önce, on beş dakika önce. O dakikaları direkt şey yapacaksınız. Analiz edeceksiniz. Analiz ettikten sonra abi ya anasını satacağım. <laughs> Neyse şuradaki sırattan devam edeceğim de o sırada farklı bir şey düşünüyordum. Farklı bir şey konuştum. Neyse Allah'tan mavi geldi zaten iki yüz on T L. Hiç sıkıntı yok. Ne diyordum? Eğer e, aralık pembe aralığı uzunsa bir sonraki gelecek pembeden sonraki ikinci dakikayı tamamıyla kovalayın. Bak dakika uyuyorsa ve aralık uyuyorsa kesin ve kesin bir şekilde ananı satayım dört bin lirayı yedi şu anda. Bak mavi serisine girecek abicim, görüyorsun. Bile bile de bazen nades yapmamak gerekiyor. iki, dört, beşinci aralık şu anda otuz beşin içerisinde burada verirse verir. Vermezse erime bilmem ne bir, bir yerime yani artık yapacak bir şey yok burada. Bir tanesini bak garantici çok güzel. Hiç olmazsa verdiğimizi geri aldık. <clears throat> Devam et. iki dakika aralığını kovalarsan ya da bet... Aa, ama. Neyse hiç olmazsa verdiğimizi geri aldık, sıkıntı yok. Kaçta girdin lan şerefsiz ya. Allah rızası için söyle bana. otuz beşin içerisinden daha çıkmadı. Uzatıyor da uzatıyor. Şu anda gelme ihtimali düştü. Niye? iki dakika aralığını kaçırdık şu anda. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi olarak yani hesap etmiş olmamız lazım. Ama arada gene beş x'in üzerinde yüksek moral atma ihtimali var. Çünkü dakikayı çifte çevirme ihtimali de olabilir. Genellikle bu tablolar içerisinde bunlar oluyor. Neden? Aralığı uzattığı için. Ve tablolara bakacak olursak ananı satayım bak beklediğim pembe. Hadi be çok güzelsin. Çok yemin ederim bak nokta atışı yaptık. Bak Allah açıl. Bak otuz beş. Normalde bu kadar aralık vermemiş olması gerekiyordu. Şu bak şu şeyin ardına otuz bir, bir dakika abi dur. Şu dört direkt dördün olduğu yerde normalde vermiş olması gerekiyordu.
Ama burada ne yapıyor? Aralığı, aralığı bir tık bir tık şey yaptı. Yani aralığı bir, normalde beş Aralık'ta altı yedinci Aralık içerisine gel, girdi. Bu yedinci Aralıklarla ilgili biliyorsunuz çok çok eskiye dayanan bir algoritmamız vardı ama o algoritmaya bakacak olursak şu anda o algoritma çalışmıyor. Bilginiz olsun. Yani doğruya doğru her zaman biz ne yaptığımızla ilgili söylüyoruz. Yani öncesinde biliyorsunuz yedi Aralık ve yedi algoritması vardı ama şu anda yedi algoritması e, biliyorsunuz Aviator e, algoritma değiştirdikten sonra artık yedi yüz T L max da, da yok. Yani max da yok. O yüzden sıkıntı da yok. Garantici garantici. Bak buradan sonra bir iki dakikayı daha kovalarım. Zaten şu anda gayet güzel otuz sekiz bine çıktık ya. Ver lan bana. Ver lan bana. Bak beş yüz altmış T L sık. Ah. beş x'e de alabilirdik ama sıkıntı yok. iki dakika aralığını kovaladım yani. <laughs> Dedim şu mavi serisinden sonra belki gireriz ama burada da bak maksimum yapacağım. Yani maksimum ee, otuz beşte falan belki bırakırım. Çünkü aralık olarak şu bir bu ah ama ah ama bak son. Son yapıyoruz, deniyoruz. yüz on T L'yi de alıyoruz, bitiriyoruz abi bak. Bitiriyoruz artık. Bundan sonrasında büyük ihtimalle vermeyecek. yüz on T L'den de nereye giderse gider. Tekrardan hatırlatma yapayım arkadaşlar. Biliyorsunuz güvendiğimiz yerler aşağıda yorumlarda var. Telegram ve Discord kanalımıza bekliyoruz. Sinyal taktiğini uygulayan arkadaşlarım da yorumlarını bekliyoruz. Anlamayan arkadaşlar için de yorumlarda sorularınızı bekliyoruz. Her zaman cevaplamak için varız. Sinyal taktiği her zaman kazandırır abicim. <laughs> dört elli beş ya çıldırtacak beni ya. Ya beni bir kere çıldırtma ya. Neyse. Benden bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere diyorum. Artık yapacak bir şey yok. Bundan sonrasında girmedik zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.